Herkese merhaba sevgili Aynen TV izleyicileri. Bu videoda sizlerle birlikte PC'ye yani bilgisayara gelen Spider-Man oyununa göz atıyoruz. Şimdi biliyorsunuz Spider-Man oyunları uzun süredir sadece PlayStation platformunda yer alıyordu. Bunun dışındaki platformlarda bu oyunu oynamak pek mümkün olmuyordu. İşte yapılan son bir düzenlemeyle PlayStation'da çok ilgi gören ve en çok beğenilen oyunlardan bir tanesi olan Marvel Spider-Man artık PC yani bilgisayarda da oynanabilir hale geldi. Spider-Man'i herkes muhtemelen biliyordur. Biliyorsunuz Peter Parker isimli bir karakteri canlandırıyoruz ve onun gizli güçleri var. Bu gizli güçler işte duvarlara tırmanabilmek, işte bir elinden attığı örümcek ağlarıyla düşmanlarını etkisiz hale getirmek gibi özellikleri var. Aynı zamanda olası tehlikeleri de hissedebilen bir yapıya sahip Spider-Man. Ve birçoğumuzun bildiği bu karakteri bugüne kadar sadece PlayStation'da oynarken artık PC'de de bu oyunu oynayabileceğiz. Peki bu oyunun sürümünde ne anlatılıyor, biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Stan Lee ve Steve Ditko'nun kaleminden çıkan Spider-Man'in bu macerası 2018 yılında PS4 için çıkmış ve daha sonrasında remastered olarak PS5'e de gelmişti. Yani PlayStation 5'e de gelmişti. İşte oyunun PC sürümü de bu remastered versiyondan aktarılmış durumda. Yani Spider-Man'in remastered sürümü artık PC'de de bizim karşımıza çıkıyor. Tabii PC'nin getirdiği avantajları da yine oyunda karşımıza çıkıyor. Onu da söylemiş olayım. Oyunun bu sürümün çok sevilmesinin sebebi arkadaşlar Spider-Man'in yani Örümcek Adam'ın hikayesindeki karakterin zaman zaman yaşadığı işte psikolojik ve çeşitli zorluklar ve bu zorluklara bizim de tanıklık etmemizdi. Yine oyunda da bu zorluklar çok güzel bir şekilde, dengeli bir şekilde karşımıza çıkıyor. Peter Parker'ın yaşadığı zorlukları, hayatında karşısına çıkan çeşitli sorunları bu oyunda da biz de görüyoruz arkadaşlar. Oyun boyunca çizgi filmlere, çizgi romanlara ve Örümcek Adam'la ilgili birçok konuya çok güzel bir şekilde değiniliyor. Oyun alanında bulunan bir gazete küpürü, duvarda görülen bir grafiti veya Peter Parker'ın böyle çeşitli laf sokmaları da yine Örümcek Adam filminden çok güzel ayrıntılar bizlere taşımış oluyor. Tabi oyunda aynı zamanda New York'u ve Manhattan'ı da yine oyunun içinde çeşitli şekillerde kullanabiliyoruz ve buralarda çeşitli geziler yapabiliyoruz. Aynı zamanda oyunun içinde birçok ufak tefek hikaye ve çeşitli görevler de var. Bunları yapmak zorunda değilsiniz bir kısmını ama yaptığınız zaman eğlenceli bir vakit geçiriyorsunuz. Tabi bir süre sonra bunlar sıkıcı hale de gelebiliyor. Bu da birazcık neyi nasıl sevdiğinize göre değişir. Eğer bu küçük görevleri yapmak isterseniz herhangi bir sorun yok. Yaptıkça da çeşitli özellikler kazanıyorsunuz. Yetenekleriniz gelişiyor ve bu yetenekler de sizin düşmanlarınızla savaşırken işinize çok da yarıyor arkadaşlar. Oyunda New York sokaklarında gezerken yapay zeka tarafından geliştirilmiş çeşitli insanlarla da karşılaşıyorsunuz. Bunlar tabii ki çok aşırı zeki değil ama yine de oyuna renk kattığını söyleyebiliriz. Şimdi oyunda tabii aksiyonu arttıran çeşitli sahneler de bulunuyor. Aynı zamanda çeşitli görevler de yapmanız gerekiyor. Bunlar çok iyi bir şekilde dengelenmiş. Bu sayede hani oyunda oynarken hem bir yandan aksiyonunuz artarken öte taraftan baktığımızda ise bu görevleri yaparak karakterimizin yani Örümcek Adam'ın da özelliklerini geliştirmiş oluyoruz. Bu çok güzel bir şekilde dengelenmiş.
Elbette bu bir PC sürümü olduğu için arkadaşlar oyunu ister istemez bir klavyeyle oynayacaksınız. Ama eğer varsa evinizde bir konsol, onun kumandasıyla oynamanızı ben öneriyorum. Çünkü bu sayede daha etkin şekilde kullanıp özellikleri çok daha verimli bir şekilde oyunda görmüş oluyorsunuz. Oyun içinde farklı kostümleri de kullanabiliyorsunuz ve bu kostümlerle beraber farklı donanımları da yine kullanmanız mümkün olabiliyor. Bu da oyunda çeşitli kabiliyetler kazandıktan sonra yapabileceğiniz özelliklerden bir tanesi. Spider-Man'in yani Örümcek Adam'ın bu sürümü PlayStation 4 ve PlayStation 5'te de çok güzel oynanıyordu ama PC'ye geldiği için daha büyük bir ekran, daha yüksek bir FPS ve eğer işte donanımınız da desteklerse çok daha yüksek çözünürlüklerle ve iyi bir deneyimle bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Bence PC'ye gelmesi çok iyi olmuş. Eğer konsolunuz yoksa gayet güzel bir şekilde alınıp oynanabilecek bir oyun olmuş. Eğer süper kahraman oyunlarını seviyorsanız ve ben bu oyunları PC'de oynamak istiyorum diyorsanız Spider-Man'in bu sürümünü alıp denemenizi şiddetle öneriyorum. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili Aynen TV izleyicileri. Bu videoda sizlere PC'ye yani bilgisayara gelen Spider-Man oyunundan bahsetmeye çalıştım. Bu oyunla ilgili merak ettiğiniz konular mutlaka vardır. Yorumlarda yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarından takip etmeyi de unutmayın. Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.